Merhaba. Evet arkadaşlar, birinci videomuzun kamera arkasını gösterdik. Şimdi bir tane daha videomuzun kamera arkasını çekelim. Bakalım bu süreç nasıl ilerliyor. Gelin bakalım.
Şimdi gel sen buraya. Yerine geç bakalım.
Bu arada doğada videolar daha kolay oluyor. Hani evde çektiğimiz videolarımız çok zor oluyor. Herkes diyor ki mesela hani dışarıda video çekin, daha zor olduğu için çekilmiyor diyorlar ama emin olun bizim evde ışığı yakalamamız kadar zor bir şey yok. Dışarıda ışık daha kolay yakalanıyor. Hadi gel. İnşallah sakatlanmayız bu videoda. Bu arada çok sakatlanmış videolarımız vardır. <laughs> Çok yorucu. Böyle video beni acayip yoruyor. Olmamışsa bir daha çekeceğiz tabii ki. Hani tek seferde olmuyor işte.
Tamam olur.
Oldu mu?
Oldu.
Şöyle bir takipçilerimize gösterelim daha. Yayınlanmadan size video gösteriyoruz bakın. Hızlandırmada çektiğimiz için. Ay son soluğa kaldım vallahi.
Tamam.
Tamam. Tamam diyorsa tamam baba. Fazla göstermiyor. Bu arada kameraman oğlum. Babası diyor ki tamam çek yeter bu kadar gösterme.
Şimdi
Şimdi bakalım.
gelelim.
Bir de size şunları söyleyeceğim. Yorumlarda bize ne tarz videolar izlemek istediğinizi belirtirseniz ben bütün yorumlarınıza da cevap vereceğim bu arada. Hani deyin ki ben şu videoları daha çok beğeniyorum. Bize şöyle videolar daha çok uyuyor.
Biraz ileri gidin de şu sesi dinleyeyim sana.
Gel. Bu arada şöyle söyleyeyim. Taklit videoları çok isteyenler oluyor. Ama taklit videolarımız çok tutulmuyor. Aslında böyle ne bileyim hani böyle taklit videosu çektiğim zaman daha çok şey yapıyor insanlar. Şu an kafam dağıldı, bir döneceğim o tarafa. Hangi videoyu ayarlıyor diye düşünüyorum bu arada. Şöyle söyleyeyim size. Ne video istiyorsanız içerik olarak o videoyu çekmeye hazırız. Siz yeter ki yorumlarda belirtin. Zarife Hanım biz şu tarz videolar istiyoruz deyin yeter. Gel.
Şimdi bu şöyle. Bunu nasıl bir yerde çekelim?
Ben videoyu bir izleyebilir miyim önce?
Gel. Dur, videonun sesini biraz kapatayım.
Otur kana şeyde. Ayağa kalkıyorsun sen. Bir iki kere vurma var.
Ben bir iş yaparken sen gelip bana mani mi oluyorsun? Oynamaya başlıyorsun.
Osturuk videosu bu. Anladın mı?
Ha, anladım. Tamam o zaman. İki kere vurma. Sesini biraz yükselt.
Heh, bak. Bak.
Ama iki kere de boşa sallıyor elini. Ses var orada.
Tamam işte eğileceğim ben.
Tamam hadi.
Gel telefonunu al, telefonunla oynar kana. Ben geliyorum.
Telefonumla oynarken.
Ha.
Bir saniye. Telefonum.
Telefonun orada senin. Ha.
Tamam sen onu ayarla da hızlı.
Şimdi ayarlamaları yapıyoruz. Şimdi
Evet, piknik yaptığımız yeri de göster kameraman. Takipçilerimiz görsünler. Ne kadar güzel bir yerdeyiz. Aslında piknik değil. Sırf size video için geldik ama.
sen öyle mi oturacaksın? Şöyle.
Ben şöyle telefonla oynar gibi mi yapacağım?
He, ben de oradan geliyorum.
Evet, erkeğe şiddete hayır diye her seferinde beni kınıyorsunuz ama görün bakın hiçbir şiddet var mı? Kendi kaşınıyor.
Tamam bu. Şimdi şunu halledeyim.
Ses olmamış. Bak başlayamıyoruz bile.
Ses. Ses. Ses niye böyle oluyor? Bak 3'e aldım.
Kayısı. Oo, kayısı da varmış burada. Olmuş bile baksana. Neyse birazdan kayısı alırız şurada.
Bakalım olmuş mu? Bir kaçırdım sanki. Tokat gibi bir şey kaçırdım gibi ama eğer oturmuşsa.
Olmuş.
Evet arkadaşlar, kayısıları gösteriyor. Bakın kameraman size. Hatta ben şöyle uzanabileceğim mi acaba? Aa, bu tarafta uzanamam bak. Burada çok güzel kayısılar var. Aa, gel gel bak, burada çok güzeller.
Çektim orayı.
Evet. Arkadaşlar şimdi veda zamanı. Sizlere çok güzel içeriklerle geri geleceğiz. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Bu arada dediğim gibi ben bütün yorumlarınıza cevap vereceğim. Siz yeter ki ne izlemek istediğinizi bize bildirin. Görüşmek üzere.